Bugün Türkiye'nin en başarılı perakende markalarından biri olan İpekyol'dayız.
Dört kardeş, iki yeğen olarak bu işe başladık. Sıfırdan kurduk.
İpekyol, Twist, Machka çok başarılı oldu.
O dönemde yaklaşık yirmi beş mağaza olan bir grup bugün Türkiye'de iki yüz altmış bir mağaza, yurt dışında on üç ülkede elli üç tane mağazaya ulaşmış bir grup. Şirket iki yılda döviz bazında yüzde yüzün üzerinde büyüdü.
Dünyanın en önde gelen ünlü modacılarından biri Elie Saab'la iki bin yirmi dört yılının en havalı projesine imza attınız.
Abiye denince tüketicinin aklına gelen ilk markayız. Tüketicilerimizi heyecanlandıracak, onlara keyif verecek bir koleksiyon yaratmaya çalıştık. Yönetim Kurulu Başkanımız Yalçın Bey gerçekten hem sanat hem de mimari konularda çok hassas. İşi verdiğiniz kişiyi özgür bırakmak bence orada yaratıcılığı çok daha iyi noktalara götürdüğüne inanıyorum.
Merhabalar, Şelale Kadak ile Ses Getiren Projelere hoş geldiniz. Bugün Türkiye'nin en başarılı perakende markalarından biri olan İpekyol'dayız ve konuğum da İpekyol Grup C E O'su sevgili Uğur Ayaydın. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldin Şelale.
Çok teşekkür ederim. Ee, buraya epey oldu gelmeyeli. Yıllar önce Yalçın Ayaydın'la röportaja gelmiştim ama siz ondan sonra binayı şahane dönüştürmüşsünüz, değil mi?
Evet, yeni dönüştürdük. Yaklaşık bir, bir buçuk sene binanın komple bütün katlarını yeniden döşedik. Artık bildiğiniz gibi zamanın çoğunu bütün ekip arkadaşlarımız, zamanımızın çoğu şirkette geçtiği için en azından bu ortamımızın çok keyifli olmasına özen gösterdik. Onun için böyle keyifli bir ortam yaptık. Ekip arkadaşlarımızla daha mutlu bir ortamda çalışmıyoruz.
Harika. Bir kere Bomonti'nin göbeğindesiniz ve burası da dönüşüyor. Gençler burada daha fazla vakit geçirmeye başladılar. Sizin de işte katları beraber dolaştık. Çok güzel, keyifli bir ortama dönüşmüş aslında ve sanat eserleri yine ön planda.
Evet, biliyorsunuz Yönetim Kurulu Başkanımız Yalçın Bey o konularda bayağı keyif aldığı bir işler. Onun için şirketin çoğu katlarında gerçekten güzel sanat eserleriyle doldurduk. Bu aynı zamanda çalışan arkadaşlarımıza da büyük keyif kattı. Onun için Yalçın Bey'e buradan teşekkür edelim.
Bence de teşekkür edelim. Çok güzel.
Evet.
Zaten girişte bizi sevgili Seçkin Prim'in harika duvarı tamamen kaplamış eserleri karşıladı.
Evet, o eseri çok beğeniyorduk. Gerçekten bu kat bittikten sonra komple Seçkin Prim bu yere özel kendisi tasarladı ve de çok keyifli oldu.
Harika olmuş.
Gerçekten bu kata farklı bir değer kattığını düşünüyorum.
Çok güzel. Şimdi ben İpekyol'u gerçekten çok uzun yıllardır takip ediyorum. Yani gözümüzün önünde bir başarı hikayesini aslında imza attınız diyeyim. Şu anda da C E O koltuğunda en genç kardeşlerden biri oturuyor. Büyüme stratejisinden biraz bahsedelim mi? Yani İpekyol'un bu büyüme stratejisinin, bu üstelik başarılı, çünkü yurt dışına da çok güzel açıldınız, oralara geleceğiz.
Ne var arkasında bu güzel büyüme stratejisinin?
Birazcık e, geriden başlayarak bugüne gelelim.
Geriden başlayalım. Aynen.
Biliyorsun sen zaten aile fertlerinin hepsini hemen hemen tanıyorsun.
Evet.
Ben daha abim şirketi yönetirken seninle o dönemlerde tanışmıştık. Bugünlere geldik. Aslında iki bin sekiz yılına kadar şirketin yönetimi aile üyelerinin biz dört kardeş iki yeğen olarak bu işe başladık. Sıfırdan kurduk. O zamanlar perakendecilik yoktu zaten aslında. Sonrasında ufak ufak perakendecilik başlayınca Galeri Alışveriş Merkezi, Rumeli Caddesi, Bağdat Caddesi, o dönemlerde Kadıköy, oralardan oralardan başladı.
Tabii tabii. Marka hiç yoktu.
Bütün aile üyeleri sırt sırta koşturarak bugünlere geçti. Gerçekten o dönemlerde çok başarılı bir işlere imza attığımızı düşünüyorum. Yani İpekyol kurulduğundan itibaren de sonrasında arkasından Twist ve Machka markalarımızı geliştirdik biliyorsunuz. İpekyol aslında o dönemlerde çalışan kadına hitap eden bir markaydı ve artık mağazalaşma başlayınca tüketici ihtiyaçlarını birebir almaya başladıktan sonra artık o kadının hafta sonu da giyebileceği ürünlere ihtiyaç olduğunu anladık. Ve o süreçte de İpekyol mağazalarında Twist etiketiyle daha çok hafta sonu ve günlük kıyafetleri yapabileceğimiz bir koleksiyon hazırladık ve İpek Yolları'nın içinde satılmaya başladı. Daha sonrasında iki markada o kadar büyüdü ki iki markayı ayırmaya başladık. İyi ki de ayırmışız gerçekten. İki markada kendi ayaklarının üzerinde, kendi segmentlerinde çok iyi işler ortaya koydu ve büyümeye başladı.
Yani üç, üç marka, arka arkaya üç markayı geliştirdiniz ve gerçekten de İpekyol, Twist, Machka çok başarılı oldu. Çok tanınan, bilinen hem Türkiye'de hem de yurt dışında.
Kesinlikle Machka'nın hikayesini de anlatıyorum. Sen de tanırsın diyecek ayaka.
Tabii çok çok severim.
Ya biliyorsun abim İTKİB Yönetim Kurulu'ndayken uluslararası fuarlarda onlarla tanışıyor. Ayş, kesinlikle, kesinlikle.
Ben de o fuarlara gittim biliyorsun. Kaçına yani. Türk Aleti vardı mesela.
Tabii tabii tabii. Hala devam ediyor.
Bütün hala devam ediyor.
Türk Quality ile çok büyük işler yapıyoruz.
O Ay, öyle ve bir dönem o tasarımcılar, o ge- genç tasarımcılar, o dönemin Türk tasarımcıları bugün hepsi çok iyi büyüdü.
Çok büyük bir destek var hala devlet tarafından. İyi işler yaptılar, iyi yerlere de geldiler gerçekten.
Geldiler. Buradan sevgili Ayşe ve Ece'ye sevgilerimizi.
Ayşe ve Ece'ye evet selamlarımız olsun.
Aynen.
Dediğim gibi o dönemde Ayşe ve Ece ile tanışıyor abim. Tabii o dönemde Ece'ye diyor ki, Ece diyor gel İpekyol'un başına geç, kreatif direktörlüğünü yap. Ece de abime diyor ki Yalçın diyor zaten hani İpekyol iyi bir noktaya gelmiş. Orada İpekyol'un bana ihtiyacı yok. Gel demiş seninle beraber daha farklı bir marka kuralım. Neden olmasın? Abim bunu bize getirdi kardeşler. Fikri duyunca hepimiz çok heyecanlandık. doksan yedi yılında Machka'yı kurduk ve bugün dönüp geriye baktığımızda hala onlarla beraber bu işi sürdürüyoruz. Çok da keyif aldığımız bir proje. Bugün de marka çok iyi bir noktada ve hala da hem Eceler hem bizler bu heyecanla bu markanın ruhunu daha ileri noktalara taşımaya çalışıyoruz.
Şu çok önemli bir şey. Genelde başaramadılar. Birçok marka, tasarımcı işbirliği hiç bu noktalara gelemedi. Yani ne güzel ki şimdi Ve bunları senden duyuyor olmak da çok kıymetli. Sanatçılarla, ya onlar sanatçı aynı, aynı zamanda Türkiye'nin en önemli e, isimleri.
Kesinlikle.
Siz bin dokuz yüz doksan yedi yılından beri beraber çalışıyorsunuz ve bu birliktelik devam ediyor, bozulmadı. Yani bu sürdürülebilir bir hikayeye dönüştü. O yüzden de başarılı oldu sanıyorum.
Bu işbirliklerinde biz şunu çok iyi başardığımızı düşünüyorum. Karşı tarafın ortaya koyduğu işe çok inanıyoruz ve ona saygı duyuyoruz.
İşte saygı çok önemli, evet.
Ve o, o saygı da, çünkü bu işi yıllardır yapmış ve çok başarılı yapmış.
Tabii.
Biz zaten onu o işin başına, kreatif direktörlüğün başına koymuşuz. O işi ona yaptırıyoruz ve çok iyi de yapıyor. Biz de öbür tarafta işin perakendecilik tarafını çok iyi biliyoruz. Onun için çok iyi.
Onunla.
Bu işbirliğini saygı ve sevgi çerçevesinde yürüttüğünüzde çok başarılı işler çıkıyor.
Benim ilk soruma da çok güzel bir dolaylı bir cevap oldu bu aslında. Yani bu büyüme stratejisinin arkasında ne var e, diye sorduğumda aslında işte bu tasarımcılarla beraber güzel yürüyüş, yani yol arkadaşlığı, marka olurken işte sizi ne farklılaştırdı diye düşünüyorum. Katma değeri yüksek ürünler ortaya çıkması için sanırım iyi bir tasarımcıya ihtiyaç duyuyorsunuz. İpek Yol'da da, Twist'te de, Machka'da da.
Bir ekip olabilmek aslında bence başarının en büyük sırlarından biridir. O tarafta o çok güçlü. Perakendecilik tarafta bizim yap- kurduğumuz sistemler çok güçlü. Takım olabildiğiniz noktada çok daha iyi noktalara gidebiliyorsunuz. Bence bizim grubun en büyük başarılarından birinin bu olduğuna inanıyorum.
Güçlü ekip, değil mi?
Yani bir, dediğim gibi aile üyeleriyle başlayan bir ekip ve birbirini tamamlayan, kendi branşlarında çok iyi.
Evet, tabii.
Abimin gözü çok iyidir, vizyonu çok iyidir. Operasyon tarafını ben çok iyi götürüyordum. Mağazalaşma konusunda abim Necdet Ayaydın vardı. O orayı çok götürüyordu. Yeğenlerim kendi üretim tarafını çok iyi götürüyordu. Satış tarafını çok iyi. O birliktelik orada çok iyiydi. Daha sonrasında bildiğin gibi iki bin sekiz yılında bu başarılarımız yurt dışında da ses getirince Mirogli grubu bize bir ortaklık teklif etti.
Evet, ona da geleceğim birazdan.
Biliyorsun.
İsim yurt dışında böyle güzel bir şekilde duyulunca yabancı ortak da ilgi duyuyor. Türkiye'den her şirkete de ilgi duymadılar ama mesela İpek Yol'a bir gün geldi, kapısını çaldı ve ne istedi?
Kesinlikle.
İtalyan grubundan bahsediyoruz.
İtalyan, evet İtalyan Mirogli grubu.
Evet.
Onlar o dönemde bizim kapımızı çaldığında ortaklık tekliflerinde yaklaşık bin iki yüz tane mağazaya sahip bir milyar euronun üzerinde bir cirolu bir gruptu. Ve bizi cezbeden en büyük hikaye paranın dışında, finansalların dışında çok ciddi bir know-how alabileceğiz. Avrupa'nın beşiğinde bu işi yapan, perakendeciliği yapan bir gruptu aslında. O know-how'la beraber ve şirketin aile yapısından kurumsal yapısına geçişi o dönemde zaten beni C E O olarak atadılar. O dönemle beraber bu sefer şirketin hem kurumsal dönüşümünü hem de hızlı bir şekilde oradaki perakendeciliğin aslında sadece koleksiyon olmadığı, işin müşteri deneyimi ve işin içinde matematik olduğunu orada çok ciddi bir know-how alarak ve beraberinde o döneme de denk gelen çok hızlı bir haberleşme. Bu furyada ve arka tarafta finansal güç ve bu know-how'la beraber kurumsal altyapıyı da profesyonel bir ekiple ben yönetmeye başladım. Ve o günden bugüne bugün şirketi çok daha iyi bir noktaya getirdik. O dönemde yaklaşık yirmi beş mağaza olan bu bir grup bugün Türkiye'de iki yüz altmış bir mağaza, yurt dışında on üç ülkede elli üç tane mağazaya ulaşmış bir grup haline geldi.
Çok ciddi bir mağaza yönetimine dönüştü değil mi iş? Çok büyük rakamlar bunlar ki daha da büyüyecek.
Kesinlikle burada durmak yok. Önümüzdeki beş yıldaki hedefimiz beş yüz mağazaya ulaşmak gibi bir hedefi koyduk kendimize.
Hah. Şimdi ben e, o rakamlara bakmıştım da yüzde yüz mesela bu yıldan önümüzdeki yıla mı yüzde yüz büyüme e, hedefi koydunuz?
Biz, biz şöyle söyleyeyim, pandemiden çıktıktan sonra biliyorsun pandemiyle beraber hayatlar çok hızlı bir şekilde değişti.
Evet.
iki bin yirmi iki yılında perakende sektörü için muhteşem bir yıl oldu. Ötelenmiş bütün taleplerin hepsi bu yıla kaydı.
Talepler, istekler, evet.
Beraberinde biliyorsun pandemiden dolayı uluslararası özellikle Orta Doğu ve Rusların başka ülkelere gitmeyip Türkiye'yi destinasyon olarak seçmesi inanılmaz bir turizm akını oldu. Ve beraberinde Rusya-Ukrayna savaşıyla beraber daha fazla gelir seviyesi yüksek turist gelmeye başladı. O yıl mesela perakende sektörü muhteşem büyüdü. Biz de yüzde yüz kırklar civarında büyüdü.
Altın yılı.
Tabii enflasyon da hayatımıza girdi aslında bu büyümeler reel olarak o büyümeleri ama reel olarak da yüzde elliler altmışlar civarı büyüdü. Üzerinde evet çok iyi bir ciroydu.
O, o da çok iyi. Tabii.
iki bin yirmi üç ya perakende iki bin yirmi iki muhteşem bir yıl oldu derken aslında iki bin yirmi üçün de iyi geçeceğini varsayıyorduk ama iki bin yirmi üç de çok iyi geçti. Gerçekten iyi bir sene kaldı. Orada da yüzde yüzün üzerinde bir büyümeyle kapattık.
Çok,
Dediğim gibi enflasyondan arındırılmış olsa da gene yaklaşık yüzde yirmi beş yüzde otuzlar civarı büyüyoruz. Son dönemdeki bu büyümelerimize İtalyan ortaklarımız tabii döviz de bu arada bir iki senede biraz stabil kalmaya başlayınca döviz bazında çok ciddi büyümeye başladı. Bu sefer onları heyecanlandıran bir durumda ortaya çıkma. Şirket iki yılda döviz bazında yüzde yüzün üzerinde büyüdü. O da müthiş bir başarıydı bence.
çok müthiş bir şey. O, şimdi tabii İtalyan ortaklar çok büyükler ama herhalde o grup içerisinde de en başarılı ortak sizsiniz. Sizin grup.
Valla gerçekten öyle zaten hani kendi mağazaları Avrupa'da zaten hani biliyorsunuz Avrupa tarafı bir yavaşlama süreci içinde o taraflarda bazı sıkıntıları yaşıyor.
Ha?
Ama İpekyol grubundan gelen payla onlar da büyümeye başladı. on altı on yedi sene olmuş. Çok iyi bir birlikteliğimiz var.
Siz yarı yarıya mı ortaksınız?
yüzde elli yüzde elli ortağız ve bu ve bu ortaklığı çok iyi götürüyoruz.
Ve bu ortaklığı da gayet güzel götürüyorsunuz.
Gerçekten onlar da aile şirketi.
Onlar da aile şirketi.
Bize çok inanıyorlar. Bugüne kadar ortaya koyduğumuz başarılar onları da heyecanlandırıyor. Yönetim kurulundan yönetim kuruluna, şirketin strateji tarafıyla bizimle çalışıyor ama günlük operasyon ve Yıllık bütçeler konusunda hiç işimize karışmıyorlar.
Ya hocam.
Gerçekten profesyonelce yönetiyorlar. Onlar da bu bakış açısıyla bu şirkete bakıyorlar ve hala da biz bu grubu daha nasıl büyütebiliriz? Türkiye'ye daha nasıl yatırım yapabiliriz? Organik olarak zaten büyümeye devam ediyoruz. İnorganik olarak da fırsatlara bakmaya devam ediyoruz onlarla beraber.
Çok güzel. Çok Bu aslında yani şimdi biliyorsun benim YouTube kanalımda e, başarı öyküleri de yapıyorum. Ama biz bugün e, ses getiren bir proje için buluştuk. Yani şu ana kadar da başarı öyküsü konuşuyoruz. Gerçekten dayanamadım. İpekyol hakikaten Türkiye'nin perakende sektöründeki en güzel başarı hikayelerinden birine sahip. Şimdi hazır lafı oraya getirmişken e, ses getiren proje çok havalı bir işbirliğine imza attınız. İpekyol grubu olarak. Dünyanın en önde gelen e, ünlü modacılarından biri Elie Saab'la bir işbirliğine imza attınız ve biz şimdi e, Elie Saab e, imzası taşıyan özel bir koleksiyonu İpekyol'un içerisinde görüyoruz. Bu işbirliği nasıl gerçekleşti? Kimin aklına geldi? Elie Saab kolay ikna oldu mu?
Bu proje gerçekten hem üst yönetimi hem şirketteki ekip arkadaşlarımı ciddi heyecanlandıran ve bizi gururlandıran bir proje oldu. Bu işbirlikler konusunda vizyoner ve ilkleri başarmış bir grubuz aslında markalarımızla beraber. Daha önce ilk moda markası ve tasarımcı işbirliklerine imza atmış. İşte demin bahsettiğim gibi Machka'da Dice Kayak'la, Hakan Yıldırım İpekyol İşbirliği, Özgür Masur İpekyol İşbirliği, Zeynep Tosun İpekyol İşbirliği, şu anda hala devam eden Yasemin Özilan İpekyol İşbirliği, Burcu Esmersoy İpekyol İşbirliği, hala bu işbirliklerimiz devam ediyor. Onun yanında Twist tarafında selebritiler, Ajda Pekkan'la biliyorsunuz çok güzel bir işbirliği yaptı, çok güzel bir koleksiyon yaptı.
Evet, hatırlıyorum, çok güzeldi.
Ardından Hadise'yle bir işbirliği yaptık Twist'te. Ardından Gülşen'le işbirliği yaptık ve biz bu işleri çok iyi başarıyoruz. Bu işbirliklerinde hem biz çok iyi sonuçlar elde ediyoruz, çok markamıza değer kattığımıza, müşterilerimizi heyecanlandırdığımızı ve onlara yeni bir soluk, yeni bir heyecan kattığımızı düşünüyoruz. Aynı zamanda işbirliği yaptığımız kişiler ve markalara da değer kattığımıza inanıyorum. Tabii bunların hepsini yaptıktan sonra acaba artık bunun üst seviyesi nedir'i konuşmaya başladık. Bunun bir üstüne çıkmamız lazım. Evet, Türkiye'de herkes yaptık. Çok iyi işbirlikleri oldu. Sonuçları da çok başarılı oldu. Daha uluslararası bir markayla neden olmasın? Türkiye'de de bugüne kadar kimse böyle bir şey yapmamış. Neden biz gene burada ilk olmayalım diye yola çıktık. Ve burada yola çıkmaya karar verdikten sonra bu kim olmalı diye baktık. Burada şöyle bir yoldan çıkarak bu Elie Saab'a ulaştık. Biz İpekyol koleksiyonu olarak farklı okazyonlara hitap eden bir markayız aslında. Ve bu okazyonlarda tüketicinin bizimle özdeştirdiği en önemli okazyon olarak abiye koleksiyonları. Yani abiye denince tüketicinin aklına gelen ilk markayız, birinci markayız. Buradan yola çıkarak dedik ki evet, bu işbirliğinin birinci stepinde muhakkak abiye koleksiyonu yapan bir tasarımcı ya da bir marka olmalı diye yola çıktık.
Ha, birinci step e, dedin. Yani biz şu anda çok e, şahane, birbirinden güzel bir abiye koleksiyonu gördük. Ama bu ilk, devamında abiyenin dışına da mı çıkacaksın?
Kesinlikle. Yok, abiyenin dışında değil. Bu birinci tercihimizi. İkinci tercihimiz, biliyorsun demin bahsettim, uluslararası arenada elli üç tane mağazamız var.
Ha.
Bu da ağırlıklı olarak Orta Doğu'da mağazalarımız var. Elie Saab da Orta Doğu'dan çıkmış ve Orta Doğu'da çok ciddi bir marka değeri olan bir marka. Bu aynı zamanda bu işbirliğimiz buradaki mağazalarımıza da ciddi bir ivme kazandırıyor, kazandırmaya da devam edecek. Onun için Elie Saab dedik. Tabii Elie Saab'ın kapısını çaldık. Çok kolay olmadı açık söylemek gerekirse. Yaklaşık altı aylık bir görüşme süreci sonunda ikna ettik onları. Ve bugün gerçekten kırk parçalık senin de gördüğün muhteşem bir defile gerçekleştirdik. Çok güzel bir defile oldu.
Çok güzeldi gerçekten. Çok havalı bir giriş oldu İstanbul'a.
İna-, inanılmaz bir defile oldu. Ve geldiğimiz noktada hakikaten çok başarılı bir işe imza attığımız, bugünden de tüketicilerimizin ciddi bir rağbeti olduğunu görüyoruz. Şu anda mağazalarda biten, tüketen, tükenen ürünler var. Onun için bu bizi ciddi bir şekilde heyecan verdi, mutluluk verdi.
Motive ediyor.
Müşterilerimizi de heyecanlandırmamız, onlara da yeni bir soluk getirmiş olmak bizi gururlandırdı açıkçası.
Şimdi burada mağazalara büyük bir hızla girdi e, sizin yaptığınız o güzel gecenin ardından. Özellikle başta Orta Doğu olmak üzere bütün dünyadaki e, mağazalara da girdi mi yoksa bir limited herhalde?
Şöyle söyleyeyim, bu koleksiyon limited bir koleksiyon.
Tabii.
Bütün mağazalarda olamadı maalesef. Türkiye'de yetmiş mağazada bunu satışa sunduk. Orta Doğu'da da on iki tane mağazaya sunduk. Suudi Arabistan'da var, Birleşik Arap Emirlikleri'nde var, Kuveyt'te var, Katar'da var. Buralarda satışa sunduk. Yani bütün mağazalarımıza maalesef sunamadık.
Avrupa?
Avrupa'da biliyorsun bizim şu anda fiziksel mağazamıza marketplace olarak orada devam ediyoruz. Burada ürün o kadar zaten limited ki oralara maalesef e-commerce tarafına ürün koyamadık. Çünkü zaten şu andan bile bazı ürünler tükenmiş durumda.
Tüken, ne güzel, ne güzel, harika. Bu işbirliği devam edecek mi? Bir de abiyenin dışına da çıkacak mısınız?
Biz Elie Saab'la bir sezonluk bir anlaşma yaptık ama ikinci sezonunu açık bıraktık. Sonuçlarıyla beraber bu işbirliğinin iki tarafın nasıl baktığıyla beraber ikinci opsiyonunu da koymuş durumdayız.
Koymuştunuz.
Evet, ama bu, bu, bu şu anda çok iyi gidiyor.
Yani mutlu olu- mutlu olduysanız gidecek.
Büyük ihtimalle ikinci sezonu da olacak ama şu anda hala imzalanmış bir şey söz konusu değil. Ama şu anda iki taraf da bu işbirliğinden çok memnun. Tüketicilerimiz çok memnun.
Evet.
Büyük ihtimalle ikinci sezonu da olacak gibi duruyor. Elie Saab'ın abiye dışında da Normal günlük bir koleksiyonu var ama bizim onlarla anlaşmamız abiye tarafıyla olacak.
Şu anda abiye.
Onun dışında herhangi bir koleksiyonla ilgili bir çalışmamız olmayacak.
Harika. iki bin yirmi dört yılının en havalı projesine imza attınız. Şimdiden söyleyebilirim, bilmiyorum başka markalar herhangi bir hazırlıktalar mı ama şu anda görünen o.
Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten e, biz e, havalı olmasından ziyade artık sadece bir ürünle tüketiciyi mutlu etmek çok zorlaştı. Artık müşterilerimize, tüketicilerimizi heyecanlandıracak, onlara keyif verecek, o giydiği ürünle kendini iyi hissedecek bir ortam yaratmaya çalıştık, bir koleksiyon yaratmaya çalıştık ve bunu da başardığımız için de çok keyifliyiz açıkçası.
Şimdi e, gelelim mağazalara. Biz hep böyle yeni nesil mağazacılıktan, artık işte yani evlere kapandığımız dönemde her şeyi de online almaya alıştığımız için tekrardan çıkıp e, gider miyiz? Gitmeyiz belki. Ay gideceksek de bir keyifli bir şeyler yaşayalımın peşine düşmeye başladık hepimiz. Bu e, İpekyol mağazalarına etki etmeye başladı mı? Dönüştürüyor musunuz mağazaları? Tüketici gelip oturmak, keyifli bir zaman da geçirmek istiyor. Ne bileyim ileride hani kahve içecekleri yerlerde olabilir mi mağazaların içinde? Mağaza metrekareleri büyüyebilir mi?
Çok güzel bir soru. Şu anda önümüzdeki beş yılın projeksiyonların en önemli bacaklarından da burası. Artık sadece ürünle müşteriyi mutlu etmek imkansız. O kadar dünyanın her yerinde bir tuşla her ürünü ayağına getirebiliyor zaten artık.
Tabii.
Artık müşteriye alışveriş sırasında sadece ürün değil, deneyimle o müşteriyi mutlu edip keyif alacağı bir ortam yaratarak biz farklılığımızı ortaya koymamız gerekiyor. Onun için de iki yıldır ciromuzun yüzde beşini dönüştürmeye başladık. Bütün mağazalı dekorasyonlarımızı yeniliyoruz. Mağaza metrekarelerimizi büyütüyoruz. Müşterinin daha rahatça koleksiyonu görebileceği, daha keyifle satış ekibimizle sohbet edebileceği, o sohbet sırasında güzel bir kahvesini içerek bu deneyimi daha üst seviyeye çıkararak aslında rakiplerimizden fark yaratarak müşteriye güzel bir deneyim yaratarak biz işimizi büyütmeye çalışıyoruz. Onun için bundan sonraki süreçte Türkiye'de büyüme bacağımız büyük ihtimalle deneyimi daha farklılaştırarak artık fiziksel mağazadan ziyade offline mağazalarda deneyimimizi artırarak müşterinin mağazalarda daha keyifli, daha sohbet edebileceği bir ortam yaratarak müşterilerimize hizmet etmeye devam edecektir.
Ve daha uzun süre geçirmelerini değil mi Ayşe?
Kes, kesinlikle yani mağaza metrekarelerini büyüttüğünüzde çeşidi daha, ürün çeşitlerini daha rahat görebileceği, deneme odalarının daha büyük, daha ferah olabileceği, oturup mağaza ekip arkadaşlarımızla birer kahve içebileceği, bu şekilde onları mutlu edecek bir ortam yaratmaya çalışıyoruz.
Tabii.
Bunun startını iki sezondur verdik. Bundan sonraki yıllarda da buna yatırım yapmaya devam ediyor olacağız.
Bir konu daha var ki tüketiciler, özellikle de genç tüketiciler çok hassaslar. Bu marka ne kadar çevreci?
Suyu ne kadar az tüketiyor, işte atık ne kadar çıkıyor, dönüştürüyor mu, kaynakları kullanırken saygılı mı doğaya, geri dönüşümlü malzeme e, ön plana çıkıyor sanki. Siz bu konuda ne yapıyorsunuz? Çünkü biraz önce bambudan e, malzemeler gördük, e, onları üretimde kullanmışsınız kıyafetlerde.
Şimdi biliyorsun bizim sektör gerçekten e, çevreyi çok kirleten, ham madde kullanımında çok ciddi bir şekilde doğaya sıkıntı yaratan bir sektörün içindeyiz. Bizler grup olarak gerçekten şu anda sürdürülebilirlik konusunda koleksiyondan başlayarak bütün paketleme malzemesine varana kadar ki bütün ürünü konumuza gözden geçirdik ve şu anda biz grup olarak yaklaşık koleksiyonumuzun yüzde otuzunu sürdürülebilir, geri dönüştürülebilir kumaşlarla yapmaya çalışıyoruz. Bütün paketleme malzemelerimizin hepsinin geri, geriye dönebilen malzemelerden seçmeye başladık ve bunları uygulamaya başladık. Gerçekten sadece bu sürdürülebilirlik konusu markaların değil, markalarla beraber devletin, bütün S T K'ların bu işe el atması gerekir. Bugünden gelecekteki çocuklarımızın, torunlarımızın hakkını yememiz lazım. Onun için biz de grup olarak üzerimize düşeni yapıyoruz. Şu anda bu sene içinde iki bin otuz ve iki bin elli olmak üzere bütün sürdürülebilirlik konusundaki bütün hedeflerimizi ortaya koyduk. İnşallah iki bin elli yılında nötr karbona geçebilecek bir strateji ortaya koyduk.
Nötr, çok güzel, evet.
Bunun çalışmalarına başladık bile, biliyorsun Edirne fabrikamızda on yedi bin metre kapalı bir alanımız var. Onun üzerine güneş enerjisini kurduk. Şu anda bütün enerjimizi oradan karşılıyoruz. Hatta artı bir enerjimiz var. O artı enerjimizi merkez ofisimizde kullanıyoruz. Onun dışında oradaki fabrikamızda yağmur sularını geriye dönüştürüp tekrar buhar olarak ütülerimizde kullanıyoruz. Ütüden artan buharlarımızı ısıtma olarak kullanıyoruz. Yani o konularda çok ciddi bir yatırım yapmaya devam ediyoruz ve bundan sonraki süreçte de bu konulara yatırım yapmaya devam ediyoruz.
Hazır Edirne'deki tesisten bahsetmişken, e, Ağahan ödüllü sevgili mimarımız e, Emre Arolat'ın imzasını taşıyor ve Ağahan Mimarlık Ödülünü de aldı değil mi?
Evet.
Sizin mimari konusunda da e, hassas sanki bütün e, sizin grubunuz.
Yönetim Kurulu Başkanımız Yalçın Bey gerçekten hem sanat hem de e, mimari konularda çok hassas ve bir şey yapacaksa en iyisini yapmayı seviyor.
Mimari.
Bize hani Edirne'de böyle bir fabrika yapacağım diye aile üyelerini toplayıp anlattığı zaman biz normal bir fabrika gibi bir şey beklerken konuyu ben de daha yeni Emre Arolat'ın bir röportajında duydum. Emre Arolat'a gidiyor, diyor ki ben Edirne'de bir fabrika istiyorum diyor. Bir üretim tesisi. Emre Arolat da ona diyor ki Yalçın ben sana ne fabrikası? Fabrikada Türk insanların ne istediğini biliyorum. Kapalı dört duvar bir şey istiyorsunuz. Bana niye geldin?
<laughs> Değil mi?
Benim ne işim? Ben böyle bir şey düşünmüyorum demiş.
Evet.
Abim pes etmiyor. Israrla diyor ki seni serbest bırakacağım. Ne istiyorsan onu yap diyor.
Sonrasında Emre Erol'la anlaşıyor ve gerçekten ortaya muhteşem bir eser çıktı hakikaten ve bu ödülü aldık. Bugün oradaki çalışma arkadaşlarımıza çok keyifle çalıştığı bir ortam dönüştü.
Ne güzel, harika.
Ben e, haftada bir ya da maksimum on beş günde bir muhakkak fabrikaya gidiyorum. Yani gerçekten o tesise girdiğin zaman kendimi çok daha rahat ve çok daha huzurlu hissediyorum. İnanılmaz bir dinginlik ve çok da keyif aldığım bir ortam oldu.
Ya mimari
Onun için de hem Emre Arolat'a hem Yalçın Bey'e de teşekkür edelim burada.
bence de ne güzel. Mimari çok önemli, buna kıymet vermek çok önemli. Mimarı özgür bırakmak çok önemli. Hepsi olmuş.
Aynen öyle. Gerçekten iyi bir iş istiyorsanız o işi verdiğiniz kişiyi özgür bırakmak bence orada yaratıcılığı çok daha iyi noktalara götürdüğüne inanıyorum. Yoksa siz onu çerçevelediğiniz noktada o zaman artık beklediğiniz yaratıcı bir şey çıkamıyor.
Ortaya güzel bir şey. Harika. Yok, çok güzel, çok tebrik ederim. Hem Elie Saab koleksiyonu için hem sanata, mimariye e, verdiğiniz önem için. Gerçekten çok fark yaratan işler. Bu yüzden de hem Türkiye'de hem dünyada büyüyorsunuz bir taraftan da.
Çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bundan sonra çok daha büyük projelere imza atmış olacağız.
Biz de takip edeceğiz.
Hep beraber inşallah.
Çok mersi. Şelale Kadak ile ses getiren projelerin sonuna geldik. Bugün İpekyol'un Bomonti'deki şahane binasındaydık. Sevgili C E O Uğur Ayaydın'la beraberdik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Hazır gelmişken kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.